Evet sevgili müşterilerimiz. Kombimiz Vaillant. Vaillant kombide sıcak su bir kesilip bir geliyordu. Onun için plaka eşanjörünü söktük. Plaka eşanjör temizliği yapıyoruz. Burada şu anda temizlik yapılıyor. Ee, birazdan çıkacakları siz bile inanmayacaksınız. Isı algılaması zayıfladığı için ısıyı net veremiyor. Şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi sıcak su bölmesindeki pislikleri bu şekilde temizliğini yapıyoruz.
Teyzelerim Allah razı olsun. Ellerinize sağlık canlarım. İyi ki dün aşağı gittim de sizi buldum. Ben böyle olduğunu nereden bilirdim? Dedin sen ama bunu dedin mi? Ben duymadım mı? Bekledim yandan.